I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up.
Selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Her şey yolundadır. Şimdi diyeceksiniz ki dostum sen neredesin? Ne zamandır yoksun? Ortalarda görünmüyorsun. Arkadaşlar ne yazık ki e, aslında uzun bir arada olmadı. Kısa bir aradır. Yani yaklaşık bir otuz gündür e, falan yanılmıyorsam beraber değiliz. Videolar çekemiyorum ve sizlerle paylaşamıyordum. E, bunun sebebi yoğun iş temposu arkadaşlar. Erzincan'dan kış ne yazık ki bir türlü gitmedi. Bu yıl e, kışın biliyorsunuz hayvancılık için daha da zor, daha da çileli. O yüzden e, bizleri de daha fazla uğraştırıyor. Ve bu uğraş sırasında da ne yazık ki videolar çekemedim. Sizlerle beraber olamadım. Şu anda tam bir yaz havası var. Şu anda hava arkadaşlar yaklaşık on sekiz derece. Hava yaklaşık on sekiz dereceye yaklaşmış durumda. Ee, çok kar yağmıştı yine geçen hafta ama bu hafta havaların sıcak olması toprağı kuruttu, ısıttı, nemlendirdi. O yaş, o yaşlık gitti. Nemlik var şu anda, çamur değil arazilerimiz yani. Biz de bu fırsatı değerlendirmek istiyoruz. E, çünkü yaklaşık iki gün sonra bir yağmur görünüyor. E, benim de ekmem gereken bazı araziler var. Özellikle de yonca arazilerim var. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi bu arazileri hazırlamaya gidiyoruz.
Şimdi arkadaşlar bu arazileri hazırlamaya gidiyoruz. Öncelikle rotatil çekeceğiz. Ee, birkaç gün öncesi, yani geçen hafta kar yağmadan önce e, tırmık çekmiştik, arazilerimizi düzeltmiştik sürümden sonra. E, şimdi rotatil çekmeye gidiyoruz. Hem o kesekler kırılsın, hem tarla daha düz olsun, pürüzsüz olsun ki e, yoncamız daha güzel bitsin. Tohum yatağını ne kadar güzel ve düz hazırlarsak tohum o kadar güzel düşer toprağa ve yerini alır. Bitimi de o kadar güzel olur, o kadar rahat olur. Fazla bizi uğraştırmaz. Şimdi yoncayı ektikten sonra birkaç gün sonra dediğim gibi yağmur bekliyoruz. Hava durumu o yönde gösteriyor. O yüzden yoncayı ekmede biraz acele edeceğiz ki yoncayı ektikten sonra üzerine yağmur yağsın ve daha iyi olsun. Bizim arazilerimiz için bu durum böyle. Sizin arazileriniz için durum ne şekilde? Hangi durumlarda araziyi ekiyorsunuz? Hangi durumlarda toprağı hazırlıyorsunuz? Sizleri de yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Çok konuşmadan arazimize gidelim. Sizleri de fazla yormayalım. Yolumuz biraz uzun. Arazide görüşelim. Evet dostlar, arazimize geldik. Ee, birkaç sıra gidip geldim. Toprağın nemi yerinde gibi, bazı yerler ufak, bazı yerler tarlanın kamı, alt taraflar yani tarlanın sonlarında biraz çamur var ama çok aşırı değil. Ee, rotatil onların üstünü kapatır. Aşırı bir çamur değil. Tarlanın tamı yerinde. Birazdan sizlere de göstereceğiz. Bu işlemden sonra mibzerimizle beraber gelip yoncamızı ekeceğiz. Umarım güzel bir ekim olur. Umarım verimli olur. Umarım güzel bir gübre çıkar. Yağmurları da ona göre hesapladık. Hava bugün bayağı bir kızdırdı. Güneşliydi. Şu anda yavaş yavaş kapanmaya başladı. Umarım yağmurdan önce biz işimizi hallederiz. Daha sonra da üzerine yağmur yağarsa ne mutlu bize. Çok güzel olur. Niyetimiz o yönde, bakalım. Allah her zaman hayırlısını nasip etsin. Arkadaşlar bu arada yarın Ramazan bayramı. Şimdiden tüm İslam aleminin, siz dostlarımın Ramazan bayramını kutluyorum. Umarım sevdiklerimizle beraber nice güzel bayramlar yaşarız, nice güzel bayramlar görürüz. Umarım sizler için de güzel bir Ramazan ayı geçmiştir. Mutlu, huzurlu bir şekilde bu Ramazan'da bitireceğiz inşallah. Bitirdik hatta, öyle diyebiliriz.
Yaz gelmeye başladı. Ufak ufak e, güneş kendini göstermeye başladı. Tabii biz çiftçileri de hemen etkilemeye başladı. Ufak bir güneş görmeyelim, hemen kararmaya başladık. Onun da farkında değilim sanmayın. Farkındayız arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Bu bizim işimiz. E, bu işi yapmaktan da mutluyum. E, bazı tabii ki zorlukları var, şeyleri var. E, bu da onlardan biri. E, güneş herkesi yıpratıyor. Özellikle güneşin altında fazla kalan insanlar daha fazla yıpranıyor bu güneşten. Özellikle kırışıklık olarak yaşlanma gibi belirtileri daha erken görebiliyor çiftçiler. O yüzden ne kadar fazla konforlu alanda çalışırsak bizler için o kadar iyi olacaktır. Çünkü dediğim gibi yıpratıcı bir iş, zor bir iş. Kendimizi fazla yıpratmamaya bakmamız gerekiyor. Çünkü hayat kısa. Ee, hepimiz bir gün bu arazileri, bu makineleri bırakıp gideceğiz. O yüzden kendimize de değer vermemiz lazım. Evet dostlar, totalimizi yaptık. Neredeyse bitmek üzere. Sizler de izliyorsunuz zaten. Yastık başları kaldı. Yani sizin orada belki başka bir tabirle bu söylenebilir. Yani tarlanın köşeleri, tarlanın etrafları kaldı. Uzunlamasına gittik geldik, etrafı kaldı. Biz burada e, onlara yastık başı diyoruz. Sizler ne diyorsunuz bilmiyorum. Onları da yorumlara belirtirseniz bizler de bilgilenmiş oluruz dostlar. Güzel bir iş oldu. Tarla güzel tesviyeye de geldi. Ee, içerisinde bazı pislikler vardı, yabancı otlar vardı. Geçen yıl arkadaşlar burası mısırdı, silajlık mısırdı. Bunun da temizliğini yaptık zaten. Rototil de kökleri iyice temizledi. Tarlada herhangi bir pürüz, herhangi bir pislik kalmamış oldu. Ee, son gidişler artık bitmek üzere. Güzel bir iş oldu benim açımdan. Bir de yağmurdan önce ekebilirsek ne mutlu bana. Arkadaşlar, totilim Paksa'nın vatozu. üç metrelik vatoz. Güzel bir rototil. E, boş merdaneli. Bizim bu arazide dolu merdane ne yazık ki olmuyor. E, çünkü toprağı çok fazla ezdiği için E, sulama yaptığımızda su toprağın altına geçmiyor. O yüzden de e, sık sulamak zorunda kalıyoruz. Yani arazi suyunu almıyor diyebiliriz. E, burada şu anda bulunduğumuz bölgede dolu rotatille arazi işlediğimizde sulaması gerçekten e, çekilmez bir hal alıyor. Ama mesela diğer arazilerde, mesela e, Altınbaşak, Edaran gibi oralarda arazilerim var. Oralarda balya yapmaya gitmiştik. Beşli karışım yap ekmeye gitmiştik. Oralarda size anlatmıştım. E, merdane ile üstünden geçtik defalarca. Ne ekersen ek, yonca da eksen, buğday da eksen, beşli karışım da eksen, o arazide de e, merdane yapmadan olmuyor. Yani araziler yerden yere değişiklik gösteriyor. Tabii ki e, tohum yatağını hazırlarken merdane vurursak daha iyi bitiyor. Yani merdane tohum yatağını daha güzel hazırlıyor ama bizim bulunduğumuz bölgede e, ne yazık ki su alt tabana geçmiyor. O yüzden de sulama biraz sıkıntılı oluyor. E, bu yüzden merdaneyi tercih etmeyeceğiz. Bu rotatifin üstüne artık mibzerle gelip yoncamızı ekeceğiz. Zaten bu rotatif üstünde de bir merdane var ama boş merdane. Sadece bir üstünde bir güzelce kapanması düzelsin diye onu kullanıyoruz. Tabii ufak da olsa bir sertleştiriyor. Ee, bunun da tabii ki faydası var. Dediğim gibi toprak ne kadar sert olursa bizim burada mibzer aşağıya batmıyor, toprağa batmıyor. İstediğimiz derinliğe e, yoncanın tohumunu bırakabiliyoruz. Bu yüzden de tohum daha rahat bitebiliyor. Tarla ne kadar yumuşak olursa da mibzer o kadar aşağıya batıyor. Derinlik ayarını bir türlü yapamıyoruz. O yüzden arkadaşlar e, tohum yatağı hazırlamak bence en çok dikkat edilmesi gereken işlemlerden biri. Çünkü geri dönüşü yok. Bu kadar zaman harcıyoruz. Bu kadar mazot yakıyoruz. Traktörümüz saat yapıyor. Bizim zamanımızdan gidiyor. E, tohumun parası, bunların hepsi bir mesele. O yüzden tohum yatağını güzel hazırlamazsak ektiğimiz tohumun da hiçbir önemi kalmıyor. Boşa gidecek. Yani bir ay sonra geleceğim, bakacağım tohum bitmemiş. Ne ekebilirim artık bu saatten sonra? Mısır silajı ekebilirim. E, bunca verdiğim emeğe yazık değil mi? Tohuma yazık değil mi? Mazota yazık değil mi? Bir işi bir kere yapın, düzgün yapın, güzel yapın. Zaten gerisi geliyor.
Şimdi birazdan aşağıya ineceğiz. Araziyi de sizlere gösterelim daha yakından. Sizler havadan izlediniz. Sizler havadan izlediniz bugün araziyi. Arkadaşlar bugün farklı bir çekim yaptık. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Umarım güzel bir video olmuştur. Ben güzel olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bugün güzel ve farklı bir çekim oldu. Drone'la çekim yaptık. Sizler için Sizler için arkadaşlar uğraşmaya devam ediyoruz. Sizler de bir abone olun, bir beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyin artık. Evet dostlar, işlem bitti. Arazi görmüş olduğunuz gibi cincek gibi olmuş. Cincek süper. Traktörümüz Massey Ferguson biliyorsunuz. O da şu anda çalışıyor, dinleniyor. Arkadaşlar uzun süre iş yaptığınız zaman traktörü hemen istop etmeyin. Biraz çalışsın, biraz motorunu soğutsun. O şekilde traktörler o şekilde kendini soğutuyorlar. Çalışarak en az bir beş dakika çalışsın. Sonra yolunuza devam edin ya da istop edin. Siz bilirsiniz artık, işinize göre, nerede olduğunuza göre değişir tabi bunlar. Evet dostlar, güzel oldu. Ben beğendim. Şöyle bir toprağın tavına da siz de bakın. Ben baktım da taşlı bizim arazi. Böyle sıktığımız zaman kalmaması gerekiyor. Aslında dağılması gerekiyor. O yüzden tohumu yarın ekeceğim dostlar. Bunun dağılması gerekiyor. Tutmaması gerekiyor. Aslında çok da tutmuyor. Hafif bir bastığınız zaman gidiyor ama yine de yarın ekelim. Daha iyi olur. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Sizler için bugün havadan çekim yaptık. Drone ile çekim yaptık. Sizler de bir beğeni tuşuna basmayı, abone ol tuşuna basmayı ihmal etmiyorsunuz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şöyle araziyi bir drone ile gezelim ve bu videoyu noktalayalım.